Üzerinde.
Dünyanın ilk güneş enerjisiyle çalışan uçağı Solar Impulse'la dünya turu yapmaya hazırlanan Bertrand Pıccard, güneş enerjisinin geleceğini Bloomberg HT'ye değerlendirdi. Piccard'a göre gelecekte toplam tüketilen enerjinin %20'si güneşten gelecek.
Sizce güneş enerjisinin geleceği nasıl olacak?
I think solar energy will be an important part of the energy production, but not only solar.
Bence güneş enerjisi çok önemli bir parçası olacak geleceğin enerji üretiminde. Fakat sadece güneş enerjisi değil, aynı zamanda dünyanın belli yerlerinde güneş enerjisine, hidroelektrik enerjisine, biyogaza ve derin jeotermal enerjiye de ihtiyacımız var.
We also need wind energy regions of the world, hydroelectricity, biomass, deep geothermal, so there will be a diversification.
Çeşitlenme olacak. Acaba yüzde verebilir misiniz bize enerji haritası anlamında? Güneş enerjisinin gelecekteki enerji tablosundaki yeri nerede olacak?
I believe that if you see anywhere in the world, each source of energy will be about 20%.
Eğer dünyanın her bölgesine bakarsanız her enerji kaynağının payı %20 gibi olacak.
And
Yani zaten %20'yi 5'e çarparsak 100 ediyor.
5 times 20%
Yani yenilenebilir %20, güneş %20, hidroelektrik %20, rüzgar %20, biyogaz %20, jeotermal %20 olacak.
solar will be 20, hydroelectricity will be 20, wind will be 20, biomass 20, and geothermal 20. Because it depends on the region.
Bu bölgelere bağlı.
Some regions of the world are better for the sun, or for the water, or for the wind.
Bazı ülkelerde güneş fazla, bazı yerde su, bazı yerde rüzgar.
You see, so you need diversification because every energy source is most relevant.
Yani çeşitlendirme yapmak ve her enerji kaynağını en ilgili olduğu bölgede kullanmak lazım.
But to be able to be 100% renewable energy, in total, we need to be much more efficient.
Ancak %100 yenilenebilir enerji olması için bizim enerji açısından çok daha etkin olmamız lazım. Enerji verimli hale gelmemiz lazım.
Otherwise, if we continue the way we are today, it will never be enough to rely on renewables.
Yoksa bugünkü şekilde asla bunları yapmak mümkün olmayacak. Peki fosil yakıtlar ve bugün kullandığımız fosil yakıtların payı azalacak mı?
I think it will decrease because the future of energy is electricity.
Geleceğin enerjisi elektrik olacak ve elektrik de giderek petrol, gaz ve kömürle ikame edilecek.
Electricity will progressively replace step replace oil, gas, and coal.
Peki şimdi kısa vadeye bakacak olursak AB'nin mesela 2020'ye kadar %20 yenilenebilir enerjiye geçme hedefi var. Mevcut teşvik sistemiyle ve mevcut ekonomik şartlarla sizce bu ulaşılabilir bir heves mi?
Yes, not sufficient.
Bence bu yeterince iddialı değil.
You can do much better.
Bence bundan iyisi de yapılabilir.
You can do much better. But you have to understand, really, it's important.
Ancak şunu anlamak lazım. Şurası çok ama pahalı çok. Fakat şunu anlamamız gerekiyor.
No, it's important to understand that it's not only increasing the production of renewable energy, it is also decreasing the waste of energy we have because of all.
Bu sadece üretimi artırmakla ilgili değil yenilenebilir enerji noktasında. Aynı zamanda enerjideki israfı ortadan kaldırmak lazım.
When you have a car that is burning 20 liters of gasoline per 100 kilometers, this is ridiculous.
Mesela bir araba eğer 100 kilometrede 200 litre yakarsa bu çok saçma.
This is from an old car.
Eskiden böyleydi ancak şimdi çok modern araçlar var.
Here you can have very modern cars that are really good for energy in built houses that are very well insulated, that need no heating, no electricity.
100 kilometrede 3 litre yakıyor. Aynı şekilde çok iyi yalıtılmış evler inşa edilebiliyor. Hiçbir ısıtma ve soğutma gerektirmeyen evler yapılıyor.
Peki bu sürdürülebilir enerjiyi gerçekleştirmek için maliyetleri azaltmamız lazım. Sorun bu. Bugünkü maliyetlerle çok pahalı çünkü. AB bir hata yaptığını belki de söylüyor mu acaba bu kadar yenilenebilir enerjiye ağırlık vermekle? Çünkü bu maliyet açısından sürdürülebilir değil. Fosil yakıtlar çok daha ucuz. En karlısı hangisi sizce? Nereden daha çok para kazanılır derseniz enerji üretiminde değil, enerji tasarrufunda kar ediliyor. Çünkü bütün endüstrilerde enerjiyi tasarruf etmek inanılmaz derecede karlı. Mesela bir endüstride eğer karbondioksit emisyonunu azaltan bir süreç başlatabilirseniz o zaman çok daha fazla kar sağlamış oluyorsunuz yatırımlarınıza. Parayı bankaya götürüp yatırmaktan daha fazla getiri sağlıyorsunuz. %10, %20 gibi bir kazanç sağlayabiliyorsunuz ve bugün bir ekonomik kriz ortamındayız. Neden? Çünkü kimse para harcamıyor. Kimse parasını harcamak istemiyor ama parasını ne yapacağını da bilmiyor. Bugün parayı yatırılacak alan enerji verimliliği, temiz teknolojiler. Bunu yaptığınız zaman yeni bir büyüme oluşturabilirsiniz. Ve enerji tüketimi o kadar düşmüş olacak ki o zaman güneş ya da rüzgar enerjisinin ek maliyetleri bunun içinde kompanse edilecek. Bu da ekonomik açıdan çok iyi bir model. Enerjinize belki biraz daha fazla para ödeyeceksiniz ama çok daha az enerji tüketeceksiniz ve bu yeni teknolojilerle daha enerji verimli hale geldiğiniz için tasarruf etmiş olacaksınız. Bunu anlayan kişi de zengin olacak, para kazanacak. Öbürleri ise çok geç olana kadar bekleyip ondan sonra ah tüh yazık iflas ettim diyecekler. Yani bunu anlayan o zaman Avrupa oldu. Çünkü Avrupa en çok yenilenebilir enerjiye yatırım yapıyor. Bunu kim anladı en iyi biliyor musunuz? Çin mi? Evet, kesinlikle Çin. Çin bu farkı yaratacak. Çünkü Çin'in iki şeye ihtiyacı var. Öncelikle temiz hava. Çünkü orada artık nefes bile alınamıyor kirlilikten dolayı ve sektörlerin büyümesi için de temiz teknolojiye ihtiyaç var. Avrupa gibi, Amerika gibi, Türkiye gibi yerlerde artık acele etmeniz lazım. Çünkü Çin pazarı tamamen kapattı.
Şimdi gidiyoruz kısa bir ara.